Abi ben satıcıyım. beş tane araba getirmişim. Bir tane bile satılmamış. Yani hiçbiri de satılmıyor. Fiyat ne düşüyor ne yükseliyor, aynıdır. Yani ne alabiliyoruz ne satabiliyoruz. Satsak bu sefer alamıyoruz. İki katı oluyor.
Bizim bu piyasa durdurak bilmiyor. Herkes kendi başına fiyatlar verdiği için inan adam abi gidiyor bayda arabayı alıyor getiriyor. Bir sene arabayı çalıştırıyor, kullanıyor, getirip baydan aldığının iki katına veya bir buçuk katına satmaya çalışıyor. O yüzden bu pazarımızın yoğunluğu bitmiyor. Araba almak isteyenler hüsranlara uğruyor. Yani demem şu ki lütfen almış olduğunuz araçları faiz fiyatlara değil, galericiler fiyatlarına değil, ortalama fiyatlarına satın. En azından alan da yerini doldursun, satan da halinden memnun kalsın. Şu anda bizim pazarda satış olmuyor.
Abi valla fiyatlar yüksek. Bayağı yüksek. yedi yüz, yedi yüz elli, altı yüz elli civarından o şekilde bütçeme göre arıyorum.
Burada araçlarımızı alıp satıyoruz. Kapasitesi dört yüz ile beş yüz araç kapasitede ama genellikle dört yüz araç oluyor. dört yüz dört yüz elli. Giriş ücretleri dört yüz lira. Ee, ona ekstra olarak iki üç aracı olanlar e, geceden gelip güzel yerleri ayırabiliyorlar, araçlarını park edebiliyorlar. Yani son zamanlarda piyasa biraz durgun, ticaret pek olmuyor ama yine de bu, yani ihtiyaç sahipleri aradıkları araca kolaylıkla ulaşabiliyor.
Nedir abi bu?